Uf, kardeşim.
Efendim abla.
Kalk, annem uyandırmadan sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam kalktım, dur bekle.
Ya bizim durumumuz çok fakir, hiçbir şeyimiz yok. Top bilgisayarımız bile bozuk, oynanmıyor ya. Acaba birazcık suçluluk mu yapsak?
Evet. Evet ya, ben de istiyorum artık.
Hey ya, suçluluk yapalım bence.
Aynen.
O zaman böyle biz sabah okula gideceğiz. Yani sabah dediğim yarın okula gideceğiz ya.
Evet.
İşte o okula gitmeyelim, gitmişçesine banka ev falan soyalım.
He. Evet. Ha.
Ama şu an annem böyle çok ses yapmıyor. Acaba sabah mı akşam mı? Sabah.
Ee, ben de sabah abla. Yok, gündüzmüş abla.
Sabah sabah.
Yok. Ben tamam tamam.
Şuradan gel, dolaptan bir şeylere bakalım.
Tamam. Aa, dondurma dondurma dondurma.
Aa, aynen hava buz gibi.
Hmm.
Om, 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 om.
Ne oluyor ya?
Güzelmiş valla. Aa, anne anne bak.
Ne oluyor ya?
Anne bizi bizi okula götür, çabuk çabuk geç kalacağız.
Ah çocuklar tamam hadi gidelim.
Dur bekle anne, ben yukarıya çıkayım şey yapayım. Çantam yukarıda. En son karavandan yukarısında oynuyordum.
Hadi hadi gidelim.
Hadi gelin.
Ben yanıma dondurma aldım. Çantama yani.
Tamam.
Hadi gidelim anne. Anne hadi gidelim.
Anne sen bizi mi bırakacaksın?
Anne çok aşağı anne.
Evet. Kaykaylarınız var mı yanınızda?
Evet.
Evet vay. Hadi gidelim anne ya. Sen de kaykayını aşağı şey ne vardı?
Tamam hadi beni takip. Benim de var. Dur dur. Elim doğru. Tamam çocuklar.
Uy abla.
Kardeşim gel gel. Hadi hazır mısın?
Çocuklar beni takip edin hadi gelin.
Ya tamam anne gel.
Baksanıza ya oradaki kız ne kadar da zengin.
Ya anne ona bakma sen.
Huda.
Zenginler kötü oluyor.
Huda.
Kardeş.
Çocuklar! Ne yapıyorsun?
Güzel şeyler yaptım. Açık.
Şuraya, şuradan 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 hayır.
İki tane. Cicik cicik cicik.
Hayır hayır beni takip edin çocuklar.
Ne açık zaten.
Hadi hadi gelin ya.
Hadi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kardeşim gel.
Kız gel gel.
Oo, okul okul orada. Okul okul orada.
Hadi bakalım çocuklar okula.
Hoppada hoppada hoppada. Geldik. Anne! Anne ben, anne bana on lira ver.
Evet. on lira mı?
Aa, on lira yoktu. iki lira ver anne.
iki lira. Tamam dur kızım.
Var mı iki lira?
Ay ay oğlum.
bir lira mı var, iki lira mı?
Şuradan dola. Şu dola.
Bir.
Ne lambalar niye
Tamam.
Ay iki lira yani al üç lira.
kapandı? Elektrikler mi gitti yoksa?
Teşekkür ederim anne. Anne.
Of. Hadi hadi anne sen git, ders başlıyor.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet. Hadi go hadi.
Ne zamanki yerime gideyim?
Hadi gidelim. Abla.
Ay evet evet hadi hadi.
Dur dur dur. Anne orada. Hadi bas bas bas.
Gel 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 gel.
Banka nerede? Banka ne tarafta? Aa şurada gel.
Bu polis var, polis var.
Kardeşim polisler gidiyordu.
Hı?
Annem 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 gel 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 şuraya girelim, şuraya girelim gel. Gel anne.
Nereye? Neredesin?
Gel gel gel.
Aha şuradasın.
Gel gel annem gitti.
Gel gel bak ben burada.
Dur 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 ben anneme bakayım.
Annem yoktur ya. Eve gitmiştir. Boş ver sen onu.
Gitmiş mi? Dur. Sen sen soy, soyma. Beni orada bekle. Ben bakıyorum anneme.
Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Hadi gel beni bir tek bırakma. Ay sesim de duymaz ki, uzaktayız zaten. Ha geldin mi?
Evet geldim.
Hadi hadi gel gel şuradan gidelim.
Dur abla bekle bekle ben beş dakika bir şey yapacağım. Tamam geldim.
Tamam tamam gel. Gel.
Abla buralar nereye?
Gel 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 burası.
Sen mi kazdın?
Yani ben tam değil de böyle birileri kazarken gördüm. Gel gel buradan.
Ay oradan mıydı?
Bak buradaki bacadan giriyoruz.
Vay. <gasps> Abla bende bomba. Ay, bomba yok, niye bombası yok? Aa burada bomba var abla.
Oo!
Aldım.
Hadi hadi patlat.
Abla nasıl patlatacağım? Aa şurada düğme var. Uzaktan kumandası varmış. Gel abla şuraya geç. Burada patlatacağım. üç, iki, bir.
Ay!
Al al parayı. Bu ne ses ne ya? Koş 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 koş.
Olamaz. Kendimi biraz kötü hissediyorum ya. Hızlıca okula kaçmalıyız. Bu...
Ben de kendimi kötü hissediyorum ya.
Evet.
Bunları yapmamamız gerekiyor ama mecburuz.
Ama fakir durumumuz çok kötü.
Evet. Tık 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 tık. Koş koş.
Çocuk okula bak, okul bitiyor. Anne bizi okulda almaya gelecek.
Evet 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 evet. Koş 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 koş.
Ben şu paraları nereye koyayım?
Hmm, çantana kat, çantana çantana.
Tamam koydum. İnşallah annem fark etmez. Çok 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 otur yerine. Kitabını aç şöyle.
Hoppala. Hoca yok, hoca yok, tamam. Öyle bekleyelim.
Aynen. Tamam. Annem birazdan bizi almaya gelir zaten.
Tamam bekliyoruz. Hmm, anne.
Anne.
Zil çalmış abla, saate baktım, zil çalmış.
Tamam hadi defterleri böyle dolaba koyayım.
Dur ben de katayım. Açayım şöyle. Heh, tamam ben kattım abla.
Ben do- ben çantamdaki dondurmamı yemedim. Zaten hiç yesim yok, şuraya atayım ya.
Anne seni bekliyorduk biz de.
Hı, tamam hadi gelin çocuklar.
Çok güzel geçti bugün.
Evet çok çok iyi dinledik hocayı.
Hmm.
Evet.
Aferin size. İşte her zamanki gibi böyle akıllı olun. Hadi gelin.
Tamam hadi gidelim.
Arkamdan gelin çocuklar.
Ay, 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 Evet.
Zor kurtulduk.
İnşallah duymaz. Dur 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 gel biz arkadan gidelim. İnşallah.
Çantama pek sığmadı. Nereye koysak ya?
Çocuklar hadi.
Tamam anne geliyoruz.
Geliyoruz.
Birazcık hızlı gelin.
Tamam.
Nereden ara?
Şöyle şuradan çıkalım. Ve şuraya dönelim.
Ya eve gittiğimizde ne yapsak acaba o paraları?
Pa- bence ya,
Bence yerden bulduk diyelim anneme.
ama günah ya, yatağın altına saklayalım. Sonra bize zengin okul, yarın okula gidince alırız yatağın altından ve zengin birisi verdi deriz.
Hadi gelin çocuklar.
Geldik.
Geldik. Hoy hoy hoy.
Hadi gelin gelin gelin. Ben de kapıyı kapatayım o sırada.
Koydum.
Abla sakla sakla.
Koydum koydum.
Tamam. Anne bizim e, şeyi açabilir misin? Bankayı ne olur.
Açtır.
Aç bir.
Aç.
Ya az para varmış. üç T L.
Hmm, tamam anne kapatalım.
Anne kapatsana, biz kapatamıyoruz.
Tamam. Kapat.
Sert ya.
Evet. Aa, gel. Anne biz e, şeyle ablamla ge- gezeceğiz biraz burada, sen. Sen de evde kal.
Hayır. Hayır.
Niye?
Hayır.
Niye?
Olmaz, saat akşam on iki, hadi yatağa yatağa.
Var.
O ben maskemi çıkartacağım ya.
Aa, akşammış.
Yatağa yatağa yürü.
Evet. Ya hadi maskemizi çıkartalım ya.
Evet. Yok ben çıkamayacağım. Ben maske. Niye? Bu yok, hiç güzel değil.
Hadi biriniz beşikte yatsın.
Ben, ben yatabilirim.
Şu maskeden de kurtul.
Ablam da yatsın benim yanımda. Ben korkuyorum.
Tamam hadi ikiniz de beşikte yatsın. Ben şu lambaların hepsini kapatayım.
Uy, küçük küçük.
<laughs> Burası çok rahat.
Evet. Şimdi gel.
Geldim. Hmm.
Tamam.
Çocuklar uyudu. Ben de şuranın lambasını kapatayım. Kapalı.
Kardeşim kalk kalk.
Niye abla?
Annem görür paraları. Hiç gönlüm el vermedi paraların orada olduğuna.
Tamam ama ben böyle kalmak istiyorum ya. Nasıl kalkayım?
Ben paraları nereye çok bilmiyorum.
Paralar nerede bakayım?
Şey şurada yatağın altında.
Sayalım, ver ben sayacağım.
Tamam. Al kardeşim al al.
Dur. Aldım.
Al say.
Aldım.
Tamam.
Bakayım. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok para.
Oo, bun...
on bin T L var.
<gasps> Annem kalkacak.
Kattım kattım şunun arkasına.
Şunun pencereyi cırt.
Anne akşam ikiydi, bir su aç, e, içmeye kalkmıştık.
Ben lavaboya gidecektim.
Tamam.
Ben de. Anne bu kim?
Tamam hadi. Kim kim?
Senin arkadaşın.
O da kim?
Annemin arkadaşı, ben biliyorum.
Ya gitsin, ben korkuyorum.
Evet.
Kardeşim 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 paraları var, banyoya saklayacağım.
Neredesin?
Neyse hadi.
Ay. Tamam, çabuk gir.
Anne ben lavabodayım.
Tamam.
Dur sana yardım edeyim kapıyı açmadan.
Nereye koysam? Ha şu lavabonun arkasına hemen koyayım. Tamam geldim.
Ben de tuvalete giriyorum.
Of yoruldum ya bayağı. Neyse yatayım.
Abla beni de bekle, geliyorum.
Tamam hadi gel yanıma. Sabah olunca işi hallederiz zaten.
Ben oturarak uyuyacağım ben. Ay küçükken oturarak uyuyordum.
Öyle olur mu ya?
Ay <laughs> abla ben o sesi çıkarttım. <laughs> Bir daha çıkartabilirim istiyorsan. Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Ay kardeşim sen var ya.
Neyse yatıyorum ben.
Of ben ayıcıksız yatamıyorum ya.
<laughs> O ne?
Kardeşim bunlar da ne?
Şey oyuncaklarım. Boş ver, ben onun üstüne oturayım artık. Hadi yat.
Hmm. Hmm. Kardeşim kardeşim kalk.
Abla niye üstünde yatıyorsun ya?
Ah. Allah'ım ya.
Abla bak hemen aklıma geldi. O çantayı yapıp geliyorum.
Dur ben şunu.
Çantama katacağım.
Tamam koy çantanı da gel hadi ya.
Heh, geldim.
Dur dur annem uyuyor.
Koydum.
Annem uyuyor. Hadi hadi ama şu çantayı bir yere bırakalım. Dışarı dışarıda bir yere.
Hayır hayır benim çantamda okula gideceğim zaman okulda açacağız.
Tam ah, bir nefes alalım ya.
Abla bizim niye dışarıda da bu beşiğimiz var?
Evde yer yok diye oraya koyuyoruz ya.
Hadi gel gidelim annemin şey yapar koklayalım.
Aynen. Çok.
Anne!
Anne anne.
Ne oldu?
Hadi gidelim okula.
Okula.
Tamam hadi herkes kaykaylarını alsın.
Çantalarımızı falan da alacağız.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Ben dışarıda bekliyorum.
Hadi gidelim ya.
Anne ben yağmurdan çok korkuyorum ama.
Hayır hayır korkmanıza gerek yok, hadi gelin.
Ya of. Abla ben gerçekten çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum da.
Anne ben çok korkuyorum gerçekten yağmurdan. Bak buralar sel olunca ben çok korkuyorum.
İnşallah sel olmadan eve gideyiz. Çünkü saat birde eve gidiyoruz.
İnşallah.
Ve saat...
Şu an saat sekiz.
Evet saat sekizde gidiyoruz. birde eve geliyoruz. Kaykayımı şuraya koyayım.
Hadi çocuklar size bay bay.
Ben çıkartayım kaykayımı. Bay bay.
Evet çocuklar siz zaten okulunuzda zamanınızı geçirin, hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz. Gel, gel kantinciye gidelim gel. Parayı alıp aldım. Koş koş koş.
Aldın mı?
Benden büyük. <laughs> Heh. Sizi... Ee, abla biz buradan cips alacağız.
He?
Sonra simit alacağız. Sonra pizza, kola, elma, muz.
Tamam, onların hepsini şimdi size vereceğim.
Tamam, al parayı.
Tam elli T L tutuyor.
Tamam dur abla, benim boyum küçük, senin yanına geleyim.
Tamam aldım, sağ ol.
Aldın mı?
Evet evet. Buyurun siz oradan alacaklarınızı alın.
Tamam. Abla gel alalım.
Ben, ben kolaları aldım. Sen cipsleri falan al. Elmaları ben alırım.
Elma sen al. Hepsini sen al abla ya. Ben taşıyamıyorum.
Neden?
Gıcık adam taşımıyor.
Of tamam.
Bak çok güzelmiş.
İlk ders başladı mı?
Abla dur bir ben sayayım. <gasps> Abla beş bin T L harcamışız. Bir burada harcadık ya, bir de aa, başka bir yerlerde de harcadık oyun parkında.
Ama boş ver. Yine de evimize yetercek paralar var. Gel gel. Ho-
Dur bir abla. Ben yanlış yapmışım. yedi bin T L varmış.
Abo hoca derste.
<gasps> Abo.
Çocuklar bir kişi eksik mi?
Hocam biz geç geldik de çok pardon çok.
Evet. Çocuklar neden geç geldiniz?
Hocam biz kantine gittik. Çok acıktık. Şeyde e, kahvaltı da yapamadık. O yüzden özür dileriz. Orada bir, bir şeyler yedik.
He tamam, bir daha lütfen kahvaltı edikten sonra gelin.
Tamam. Hocam bir de ben oradan kaydı alayım. Sınav yapacağız galiba.
Evet, bugün sınav yapacağız.
Evet.
Uf ya, sınavdan nefret ediyorum.
Abla abla abla.
Efendim?
Telefon yanındaysa telefondan bak. Ben telefondan bakacağım.
Yanımda yanımda.
Bir de gel yanımda otur arkadaşlar. Hocam biz arkadaşlar da oturabilir miyiz?
Tabi tabi.
Şimdi telefonum çantamdaydı, bakmam lazım.
Benimki çantamda, aldım ben telefonumu.
Tamam bakıyorum.
Hemen şuradan da tek.
Abla ben tablet getirmişim.
Boş ver, al ne. Uf, bu sorulardan nefret ediyorum ya. Çok zor. Ben şuradan bakayım.
Bakayım şöyle.
Cevap C'si.
Sıranın altına bakayım da. Ay.
Hı hı, tamam, hı hı. <laughs> Çok komik ya.
Güzel neyine komik sen de her şeye gülüyor.
Hocam bitti.
Evet hocam.
Tamam çocuklar, koyun hadi.
Tamam. Şimdi koyacağım tamam.
Of ya. Ders bitti çocuklar. Bugün on birde bitirmek zorundayız çünkü her an sel çıkabilir.
Tamam görüşürüz hocam. Abla yağmur başladı, ben çok korkuyorum.
Hemen ben, ben şuraya şemsiyemi koymuştum.
Abla annem gelmedi beş dakikadan beri, gitmemiz lazım.
Ama annem bizim birde çıkacağımızı zannediyor.
Abla gidelim.
Dur dur. Ya biz eve gideriz de. Polisler hep dolanıyor.
Abla, abla ben polislerden çok korkuyorum, gel.
Ya öğrenirlerse çantayı şey yaptığımızı belki onları alıyordu.
Öğrenmezler, biz daha küçüğüz zannetme. Hadi hadi hemen eve gidelim. Anneme diyelim ki şey bizim maddi durumumuzu öğrendi ya bize para verdiler diyelim.
Tamam. Abla doğru düzgün tutsana şemsiyeni.
Nasıl tutayım ya? Neyse.
Heh öyle tut.
Tamam hadi gidelim. Biraz şöyle kenardan gidelim, araba çarpmasın.
Evet.
Polisler eve etrafta.
Abo ben çok korkuyorum. Bizi arıyor olabilirler.
Tamam hadi hızlıca eve gidelim, anlamasınlar.
Koş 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 koş. Ay,
Gel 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 gel.
İnşallah şey olmaz.
Of ben de çocukları... Aa, çocuklar ben sizi almaya gidiyordum.
Anne.
Anne biz erken çıktık bugün. Sınav.
Çünkü yağmur şel olabilirdi.
Tamam hadi oğlum gir içeri, neredesin?
Evet. Tamam anne dur ben gizli yerim var benim. Arka bahçeye girdim gizli yerimde.
Allah Allah.
Geldim geri.
Hadi gel.
Hadi hadi gel. Dışarı buz gibi ya.
Ya çok soğuk ya.
Dondum.
Anne bizim sobamız yok değil mi?
Evet.
Hı hı.
Anne bak sana mutlu bir haberimiz var. Şimdi biz okulda ders yaparken müdür geldi.
Hı hı.
Evet.
Dedi ki maddi durumu küçük olanların para vereceğim. Ve biz de dedik ki bizim maddi durumumuz küçük. Ve bize para verdi.
Evet.
Ne kadar?
Çok büyük. on bin T L.
Şeyde Cem'de para.
Hmm.
Ben de Cem. Ee, <clears throat> dur.
E, versene.
Çantamı çıkartayım. Şurada hem de size para, parayı vereyim.
Hadi ya kaçma gemiri gitti.
Ee.
Anne hazır mısın? Geliyorum.
Hı hı.
Bekle.
Kapıyı ben açayım.
Ay ay ne yaptınız ya? Ben düştüm. Ne yaptınız?
Kalk kalk.
Beni kucağınıza alın. Hep sizin yüzünüzden. Anne bak. Nasıl büyük?
Ay <laughs> oğlum sen onu nasıl taşıyorsun? Ver ver.
Ya beni niye kucağına aldın sen ya?
Ya ama.
Anne hemen heyecanlandın değil mi sen?
Hadi kızım gir gir.
Hadi hadi hemen evimizi.
Al anne.
Anne işçileri çağıralım. Derin derinin.
Kızım çok sağ ol ya.
Alo. Alo. İşçi misiniz siz? Evet işçiyiz.
Ya sen anneme versene hemen.
Şey biz ev yaptıracağız da. Namık Kemal Mahallesi No
seksen altı seksen altı.
seksen altı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sadece dört like çok zor atılmıyor. Lütfen dört like atarsanız videonun devamı gelecek.
Evet. Evet arkadaşlar.
Lütfen yani lütfen dememe bakmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu arada videonun devamı istiyorsanız lütfen de like.